Efendim merhabalar. Şu an neredeyim? Tabii ki başkent Ankara'da. Nereye geldim? Evet, biraz tanıtayım şöyle Ankara'yı. Evet. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ümüz efendim. Buradan geliyor. Bu şekilde bu arabayla geliyor efendim. Bu da şoförü. Görüyorsunuz. Şunlar da herhalde korumaları. Ve sayın sevgili Mustafa Kemal Atatürk efendim burada. Şurada iki tane bayan elinde testi var. Testi diyorlar herhalde. Şöyle geleyim. Ay. Evet, görüyorsunuz efendim. Şu şekilde. Burada çeşme var. Çeşmeye gelelim. Burada laço var.
Su akıyor mu Sibel çeşmeden?
Yok, akmıyor ama musluğu var yani. Akabi- açsan akar. Orada efendim yine e, Türk bayrağı var. Orada yine e, görüyorsunuz. Şu üst tarafta efendim görüyorsunuz bayanları. Selamla karşılıyorlar. Şöyle. Bunlar da herhalde inek.
Ya belki mandadır. Manda yoğurdu yapılır belki.
Manda, manda, manda mı? Günnur.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Manda, öküz, inek.
Ma- bak şöyle yaklaştım ha.
E, Maalesef
Efendim burada yine e, çocuklu bir annemiz var.
atamızı karşılıyorlar.
Görüyorsunuz. Evet, şimdi tekrar şöyle gelelim. Şuraya e, sipsimi düşürdüm de sigara, sonra alırım. Evet, burada ne var? Burada da karşılıyorlar efendim, görüyorsunuz. Bu şekilde. Buyurun diyor. Elinde as, baston var, asa.
Burada herhalde at şey pardon deve. Değil mi Günnur? Deve herhalde bu.
Hayır, at bu at.
Deve işte.
At Sibel, deve böyle olur mu hiç?
Ne bu, at mı? Ha, atmış efendim. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Deveyi nereden çıkardın kızım?
Evet şöyle. At efendim, at doğru. Ay ne bileyim birden öyle görünce vallahi. Evet görüyorsunuz efendim. Şöyle. Evet burada da dua ediliyor. Dua ediliyor efendim burada. Selam veriliyor. Ay. Şu şekilde. Görüyorsunuz. Evet burada ne varmış? Bu amcaya bakalım, dedeye. Dedenin elinde ne var? Flüt mü? Flüt mü acaba? Herhalde bu dede de flütçü efendim. Görüyorsunuz. Burada da efendim Ankara oyun havalarıyla Sayın sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ümüz karşılanıyor efendim. Zeybek Ankara oyun havalarıyla efendim. Zurnacı, davulcu, vur davulcu davula. Burada efendim bağlama. Bağlama var burada. Ve burada ne var efendim? Oyuncular var. Görüyorsunuz. Burada da oynuyorlar efendim. Ankara oyun havaları bundan dolayı meşhur olmuş. Ankara'nın ve Ankaralı, Ankaralıların benim gönlümde bambaşka bir yeri vardır. Mustafa Kemal Atatürk efendim. Evet. Bir de en son şuraya bakalım.
Bu da buradan halka selam veriyor bu amca. Amcayı da şöyle çekelim. Gösterelim efendim. Evet. Efendim video üreticiliği gerçekten e, emek istiyor. Yani ben de bu işi zaten zevkle yapıyorum. En azından orayı burayı tanıtıyorum efendim size. Evet, şimdi tekrardan şöyle oyuncuların oradan şöyle. Bu da yaşlı dede, dedeydi. Yaşlı dede. Elinde e, flüt var herhalde. Değil mi dede? Nasılsın dede, iyi misin? Merhabalar. Günnur öbür telefonda olmasaydı dedenin elini öpecektim efendim.
Söyle de YouTube kanalına abone olsunlar. Söyle dedeye söyle.
Evet. Görüyorsunuz efendim. Şu an tekrar Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü yanına geldik efendim. Evet, şu şekilde. Evet efendim, ay düşecektim. Evet, burada efendim tanıtımıma, içeriğime son veriyorum efendim. Şöyle. Merhabalar. Evet, purigacılar. Evet. Görüşmek üzere efendim. Gelelim şöyle şekilde alalım efendim. Şöyle. Biraz geri gel Sibel. Hı. Şu şekilde efendim. Hoşça kalın.